Herkese merhabalar, mutlu bir hafta sonu dilerim. Bugün en sevdiğim sorulardan bir tanesi olan hocam terapi bana iyi gelir mi? Terapiden sonra kendimi iyi hisseder miyim sorusunu cevaplamak isterim. Şimdi burada birazcık kafalarımızın karışık olduğunu düşünüyorum. Ee, nedir bu karışıklık derseniz eğer? Ee, terapi her zaman, özellikle ilk başlarda, ilk sürecin en başlarında her zaman bize iyi gelecek, her zaman kendimizi seans sonrasında acayip rahatlamış ve mutlu bir şekilde buradan ayrılarak bulacağız diye şartlamak çok doğru olmayacaktır diye düşünüyorum. Çünkü tabii ki kazanılan farkındalık düzeyiyle birlikte kişilerin yeni oluşturduğu hayatlarında, yeni kararlarıyla birlikte son derece mutlu, son derece keyifli, son derece rahatlamış hissettiği süreçlerde yaşanmaktadır. Ancak bu zamana kadar, yani bu aşamaya gelene kadar ki kat edilecek mesafede ister istemez e, hatalarımız, geçmişteki yanlışlarımız ya da geçmişte yaşanan olumsuz olaylar konuşulduğundan dolayı ister istemez o olumsuz duyguların ve olumsuz koşulların tekrardan yaşanmış gibi hissedilmesi ve o olumsuz duyguyla baş edilmesi süreç içerisinde gerekebilmektedir. Dolayısıyla da bu kat edilmesi gereken mesafe süresince e, yersiz yönsüz hissetmek son derece olağan, son derece normaldir. Dolayısıyla terapi bir gül bahçesi değildir, dikenli bir gül bahçesidir. Sabır ve istikrar ve biraz da güven son derece önemlidir.